Merhaba çocuklar. Ben Emel ablanız. Bugünkü masalımızın adı Cahil ile Kitap. Cahilin birine bir kitap miras kalmış. Eh, tabii cahil bu ya. Kitabı ne yapsın? Evinde bu kitap ona fazlalık geliyormuş. Düşünmüş, demiş ki ben en iyisi bu kitabı demiş alayım bir kitapçıya götüreyim. Ve evden çıkmış kitapçıya doğru yol almış. Kitapçıya tam girerken kapıdan girdiği anda sahibi hemen cahilin elindeki kitabı görmüş ve demiş ki kendi kendine, acaba demiş o adamın elinden o değerli kitabı nasıl alabilirim? Cahil de adamın yanına gitmiş, demiş ki, beyefendi demiş, ben size bu kitabı satacağım. Bana üç beş kuruş verseniz benim daha çok işimi görür demiş.